Selamlar. Merakla beklenen Aralık ayı enflasyon verileri açıklandı. Aslında merak açıklanan veriden değil, özellikle S S K, Bağkur emeklilerinin, memur ve memur emeklilerin ne kadar enflasyon farkı alacaklarıyla ilgiliydi. Yine de adettendir söyleyelim. üç bekleniyordu aylık tüfe. yüzde iki nokta doksan üç geldi. Bu veriyle birlikte yüzde altmış beş olarak hedeflenen yıllık tüfe yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi olarak gerçekleşti. bir nokta on dört olarak açıklandı üfe Aralık ayında. Orada yıllık üfenin de yüzde kırk dört nokta yirmi iki olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Çekirdek enflasyondaki yüksek seyir hala devam ediyor. yüzde yetmiş nokta altmış dört. Önümüzdeki Mayıs ayına kadar enflasyondaki yükseliş trendinin süreceğini bir kez daha hatırlatalım. yetmiş yetmiş beşleri göreceğiz tüketici fiyatlarında. Sonrasında bir hızlı geri çekilmeyi baz etkisiyle de olsa göreceğiz. Hükümetin beklentisi, Merkez Bankası'nın e, beklentisi iki bin yirmi dört yıl sonunda yüzde otuz altılık bir tüfeğe erişilmesi, ulaşılması yönünde. Piyasanın beklentisi yüzde kırkların üzerinde. E, bununla birlikte S S K ve Bağkur emeklileri için yüzde otuz yedi nokta elli yedi, memur ve memur emeklisi için de yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olarak bir zam ortaya çıktı. Şunu hatırlatmak isterim. Açıklanan bu oranlar, yani S S K ve Bağkur emeklisi için yüzde otuz yedi nokta elli yedi, memur ve memur emeklisi için yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olan oranlar enflasyon farkı. Dolayısıyla büyümeden de bir refah payı verilecek. O da önümüzdeki günlerde siyasi otorite tarafından açıklanacak. Herkese sevgiler, görüşmek üzere.